Evet.
Hocam imkanda bu alemden daha mükemmel bir şey yoktur.
Evet.
Hani hakkın aleme ayna olmasından sonra bahsetti.
Tamam.
Eğer öyleyse diğer konuda da şöyle bir şey. Başkalaşmanın bir sonu yoktur da dedi.
Evet. Evet.
Her an bir başkalaşma da söz konusudur. Yani bütün alem olarak tasavvur edersek alemde şey düzey aynı mıdır? Yoksa sürekli bir mükemmelliyete gitmek mi vardır? Eğer öyleyse hakkın da sürekli bir şey mi vardır?
Şimdi şurayı şöyle anlayalım. Alem mükemmeldir. Şu an itibariyle de mükemmeldir. Yani şu an mükemmel değil de gittikçe mükemmele gidiyor gibi bir algı çıkmasın. O yanlış olur.
Tamam.
Alem şu an yaratılmış olması itibarıyla en mükemmel şekilde yaratılmıştır. Mükemmel olma noktasına ne zaman ermiştir? Hazreti Adem'in yaratılışıyla. Hazreti Adem halk olduğu andan itibaren alem mükemmel şekilde var oldu zaten. Yani insanın yaratılışıyla.
Başkalaşma da süreklidir denildi.
Var. Başkalaşma sürekli var. Çünkü Allahu Teala'nın ilminde bir sınır yok. İlmini zuhur ettiriyor, açığa çıkarıyor. Hazinesini ortaya koyuyor.
Hocam başkalaşma sürekli ise başkalaşma da kemalata doğrudur dedi. Yani geriye doğru bir başkalaşma da söz konusu değil dedi.
İlimde artış var, mertebede yok.
Burada kasıt mertebedir o zaman. İlimdir o zaman.
İlim. Başkalaşmayla sürekli ilimde artış olacak. Yani Allah'ı bilmede, tanımada ilmin artışıyla birlikte bir kazanım elde edilecek. Evet. Ama bunun sonu yok. Bu sonsuz. Çünkü Allah'ın hazinesi sonsuz.
Eyvallah.
Yani eğer ki bu Allah'ı bilmede bir son olsa idi, o zaman Allah'ın hazinesi sonlu manasına gelirdi.
Dolayısıyla başkalaşmanın da sonu yok.
Tabii.
Yani
Dolayısıyla başkalaşmanın sonu yok.
Allah'ı bilmenin de mümkünü yok.
Sonu yok. Sonu yok. Tabii. Tam manada kamilen bilmek yaratılmış için asla mümkün değil.
Tamam. Yani akıl şöyle düşünüyor ya hocam. Şimdi biz dünyayız ya.
Akıl düşünür. Hep düşünür akıl. <laughs> Hep düşünür.
Yani <laughs> ahirette işte cennet cehennem olacak. Ondan sonrasında sonra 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 sonra.
Evet.
Demek ki Allah'ı bilmede sınır olmadığı için sürekli bir kemalat var.
Tabii ki. Bilmede hep artış var. Hep artış var bilmede.
Hep artış var. Ne kadar olursa olsun da bilinmez. Kamilce.
Kamilen Allah'ı, yani Allah'ın kendini bildiği gibi bir varlık yaratılmış Allah'ı bilemez.
Bilmede kemalat var ama.
Ama bilmede artış var. Çünkü ilimde her daim artış olduğu için, ilim de Allah'ı bilmeye dair bir bilgi getirdiği için dolayısıyla bilmede sürekli artış var.
Evet.
Tabii.